Herkese merhabalar. Albert Solino Soruyor programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iş görüşmesi için dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Takım liderlerimizden Sevda Hanım bu konu hakkında uzman yorumlarını ve görüşlerini bizlere dile getireceklerdir. Keyifli seyirler, iyi dinlemeler diliyorum. Buyurun Sevda Hanım, söz hakkı sizdedir.
Teşekkür ederim İlyas Bey. Herkese tekrardan merhaba. E, bugünkü e, videomuzun konusu e, herkesin, her profesyonelin hayatında e, en az bir defa gerçekleştirmiş olduğu iş görüşmelerinde e, nasıl hazırlanmak ve bu görüşmelerde nelere dikkat etmek konusu olacak. E, bahsettiğimiz gibi her insanın aslında e, burada stajından başlayan ve profesyonel iş yaşantısında devam eden e, bir iş görüşmesi olmuştur. Bu kimin kimi için e, hazırlıklı, kimi için hazırlıksız süren bir e, konu. Fakat e, her şeyde olduğu gibi iş yaşantısında kısa bir toplantıdan aslında çok önemli bir satış görüşmesine kadar öncesinde hazırlanmak gerektiği konusu tartışılmaz önemli. E, bugün de birazcık bu konunun detaylarını aktarmak isteriz sizlere. E, en önemli noktalardan biri, bu aslında madde madde gideceğimiz, aslında genel itibariyle herkesin de bildiği ama altını çizmemiz gereken önemli detaylar olduğu bir konu. E, iş görüşmesinin e, e, sürü, süre gelirken aslında başladığımızda konuşmaya bir mülakattan önce en önemli dikkat edilmesi gereken konu aslında şu. E, mevcut ilana ya da o iş görüşmesine uyumunuz değerlendirildi mi? Sizin tarafınızdan yapılması gereken ilk konu bizce bu. E, çünkü bazen şunlarla karşılaşabiliyoruz. Bizler işe alım danışmanlığında ya da insan kaynakları uzmanlarının genel itibariyle karşılaştığı durumlarda evet, e, kişi işe başvuruyor fakat e, bunu şansa bırakıp ya da işte e, hiç alakası olmayan eğitimiyle, geçmişiyle ya da yetenekleriyle ilgisi olmayan e, şeylere, ilanlara başvuruyor olabiliyor. Dolayısıyla bizler burada tavsiye ettiğimiz ilk şey, bir iş başvurusu yaparken öncelikli olarak aslında mevcut ilanla uyumunuzun e, kendiniz tarafından değerlendirilmesi. E, sonrasında bu aslında ilk etapta başvurunuz değerlendirildikten sonra e, insan kaynakları ve işe alım uzmanları tarafından sizler e, bir mülakata çağrılırsınız. Bu online de olabilir günümüzde, e, yerinde toplantı da olabilir. Online ile ilgili de ayrıca dikkat edilmesi gereken konuları farklı bir videoda sizlere aktarmayı planlıyoruz.
E, bununla ilgili de e, bizleri takip ederseniz zaten e, bunlar, bu konuda da bilgi edinmiş olursunuz. Görüşme yapacağınız şirketin ya da ofisin, bir mimari ofis de olabilir ya da firmanın tamamen geçmişini araştırmak, sektörünü bilmek ve o pozisyon için aslında ön hazırlığı mutlaka yapmak gerekir. E çünkü herhangi bir şirkete gitmek ya da herhangi bir insanla konuşmak bile öncesinde e, bu kişinin karakteri, hoşlandığı şeyler ya da istekleri neler olabilir, bunları düşünmek önemli. Dolayısıyla iş görüşmesi gibi hassas bir toplantıda da firmanın kesinlikle geçmişini ve statü, statüsünü araştırmak gerekir. E, burada altını çizebileceğimiz konulardan biri de e, şirketin ilgilendiği alan e, veya yapısının aslında sayısal olarak birazcık daha e, konusuyla ilgisini bilmek. Yani e, videonun sonunda da belki değineceğimiz konulardan bir tanesi bu. E, sayısal olarak firmanın bilmemiz gereken kısa e, özelliklerini araştırmakta fayda görüyoruz. Bunu nereden yapabilirsiniz? Web siteleri bunun için aslında çok e, hızlı ulaşabileceğiniz kaynaklardan bir tanesi. Gelelim e, bu görüşmenin planlandığı gün için yapmamız gereken hazırlıklara. E, nasıl ki sınavlara hazırlanmadan önce e, bu ilgili aslında şeyin, e, görüşmenin ya da mülakatın yeri ve saati çok önemliyse, aynı sınavlardaki gibi belki sınavlar kadar <laughs> stresli olmamalı ama nihayetinde böyle bir değerlendirme yapmak gerekirse e, bu videomuz hem e, yeni başlayan, kariyerine yeni adım atacak kişiler için de olduğu için biraz daha e, ilk etaptan başlayarak örneklendiriyorum. Yoksa iş değişikliği yapacak kişilerin de aslında e, daha önceden bunları biliyor ve bunları yaşıyor olduğunu biliyoruz. Görüşme günü ve saatini, e, bu görüşmenin hangi ofiste gerçekleşeceğini e, bilmek çok önemli. Örneğin işte üç tane lokasyonu olan bir e, firmanın hangi fabrikasında, hangi ofisinde bu görüşmenin yapılacağını iyi anlamak çok önemli. Yanlış lokasyona gitmemek adına. Ee, öncesinde lokasyonun nerede olduğunu, e, toplu taşıma ya da kendi e, aracınızla, imkanınızla gidecekseniz nasıl gideceğinizi muhakkak e, belirlemeniz ve e, sizin için en uygun olanı seçmeniz gerekir. Son dakikaya bırakmamak bu anlamda bizler için e, o yaşanabilecek streslerin önüne geçmek için faydalı olur. Ve zamanlamaya çok önem vermek gerekir. E, yani son dakika işte ya da e, toplantı saatinin daha sonrasında geç kalmak gibi e, konular bizler için e, çok e, pozitif bakılmayan durumlar. Bu herhangi bir görüşmenin olduğu gibi iş görüşmesinde de dezavantaj e, getirir. Dolayısıyla hem zamanlama hem lokasyon, ulaşımın bir şekilde daha önceden e, konumlu e, şey yapılması, e, aslında tayin edilmesi gerekir. Aynı şekilde E, bir görüşme için, bu herhangi bir toplantı, iş toplantısı ve mülakat için de aynı, e, fiziki ve mental olarak hazırlanmak gerekir. Burada e, atıyorum e, erken saatte yola çıkacaksanız e, gece geç saatlere kadar e, uykusuz kalmamanız önerilen bir şey. Bu e, hem mental olarak hem fiziksel olarak hazır hissetmeniz gereken bir durum. Dolayısıyla e, yiyeceğinizden uykunuza, belki yapacağınız görüşmelere kadar e, önceki günlerde buna hazırlanmanız tavsiye edilen bir durum. E, fiziki olarak bahsetmişken aynı zamanda kıyafetle de ilgili, kıyafet ya da aksesuarla da ilgili hazırlıklarımızın yine bir gün öncesinden en az yapılmasını önerdiğimiz bir durum. Peki ne giymek lazım, nasıl e, görünmek lazım? Bu e, her şirket için aslında e, ortalama jenerik aynıdır ama e, hassasiyet diyoruz ya, aslında öncesinde araştırmak ve yapısını da bilmek e, önemli. Çok abartı olmayan, e, şık ve aslında e, bir şey, iş görüşmesine gid, gidilen kıyafetin daha business, e, daha sade ve şık olması önemli. Çok renk, çok parlaklık, e, abartılı aksesuar gibi e, şeylerden kaçınmak gerekir. E, aslında bu kısma kadar anlattığımız şeyler biraz da e, hem fiziksel hem mental hem lojistik bu konuda biraz daha elle tutulur kısımlardı. E, dolayısıyla özetlemek gerekirse buraya kadarki kısmı, e, görüşmeye kadarki olacak e, ön hazırlık diyebiliriz. Fiziksel olarak da işte e, bu, bu toplantının e, belirlendiği lokasyona ulaşım açısından da. Dolayısıyla fiziksel olarak hazırsak artık mental olarak da neler yapılması gerektiğini konuşmakta fayda var. Özellikle e, değerlendirmeler daha çok sizlerin ya da bizlerin C V'leri, özgeçmişleri üzerinden yapıldığı için bu anlamda özgeçmişinizle e, fiili olarak yaptığınız ve anlatacaklarınızın birebir uyumlu olması gerekir. Dolayısıyla bunlara ek olarak yanınızda e, karşıdaki profesyonele sunmak için portfolyonuzu da hazırlayıp götürebilirsiniz. C V'nizin de güncel olması önemli ve e, açıkçası bir çıktısının da yanınızda olmasında fayda var. Sunmak ya da vermek durumunda kaldığınızda hazırlıklı olmak adına. Aynı şekilde e, bu görüşmeye gelirken e, C V'nizde sizden beklenebilecek e, kişilerin aslında referansların da hazır olması ve kendileriyle görüşülmüş olması önerdiğimiz bir nokta. Ee, bazen C V'lerimizde, özgeçmişlerimizde belirtmeyebiliyoruz. Gerekli durumlarda sunulacağını yazabiliyoruz. Ee, bu durumda yani görüşmeye gelmeden önce özellikle bu alandaki hazırlıklarımızın e, sizden aslında referans dediğimiz, sizden e, objektif olarak yorumlarını talep edilecek kişilerin de listesinin yanınızda ya da ulaşılabilecek bir noktada hazır olması beklenir.
Eee, en önemli konu aslında iletişim. Bu tamamen, e, iş görüşmesi özelinde değil, genel itibariyle iletişim. Çünkü ikili bir diyalog olacak, belki toplu bir mülakat olacak, okey, ama genel itibariyle iletişim kurallarına uyduğumuz ve bunu gözettiğimiz sürece, e, herhangi bir sorun ve stres yaşamadan bu toplantıyı başarılı bir şekilde, e, geçirebilirsiniz. Dolayısıyla, e, burada karşıda size soru yöneltecek muhatabı iyi dinlemek, doğru anlamak ve söz kesmemek önemli. Dolayısıyla buradaki akıcı diyaloğu gözettiğiniz ve soruları iyi anlayarak cevap verdiğiniz sürece stres yönetiminizi de, e, ve oradaki aslında mülakat tekniklerini de do- doğru uygulama, e, söz konusu olur. E, yine aynı şekilde iletişim esaslarından samimi olmak, e, kendinizin, yeteneklerinizin farkında olmak, e, bu ukalalık gibi gözükse de uç noktalarda nihayetinde güçlü yönlerinizin, e, ve pozitif algı yaratan, e, özelliklerinizin farkında olmak ve bunları kendinizi güvenerek, e, ifade etmek sizleri, e, çok adım öne taşıyacaktır. Dolayısıyla farkındalık kısmında hem güçlü yönlerinizi, hem pozitifliğinizi, hem de aslında zayıf yönlerinizin ve geliştirmeye açık olan kısımlarınızda farkında olmanızı öneririz. Çünkü burada zayıf yönlerin konuşulması ya da, e, şu kısımda geliştirilmeye açık, e, görüyorum demeniz sizi o anlamda işe alınmama gibi bir riske sürüklemez. Aksine, e, firmanın çok daha pozitif baktığı, e, kendinizi aslında, e, empati kurabildiğinizi yansıtır. Dolayısıyla SWOT analizi de dediğimiz zayıf yönleriniz, güçlü yönlerinizin, e, bu her hayatımızın her döneminde farkında olmamız gereken bir nokta. Dolayısıyla bu mülakatlarda da, e, gelişime açık, e, yönlerinizin de, e, cebinizde hazır olarak, e, sunulabileceğiniz bir kısım olarak değerlendirebiliriz. Buna örnek olarak şu verilebilir. E, zayıf yönleriniz nelerdir? Mesela atıyorum du-, duygusal olabilirsiniz. E, olaylara daha duygusal yaklaşıyorum. Fakat bunun farkındayım. Günden güne geliştirdiğimi hissediyorum. Ya da, e, uzun yıllardır lisede de üniversitede de İngilizce yabancı dil eğitimi almama rağmen yaklaşık beş yıldır bunu kullanmadım ve bunun, e, biraz olsun zayıfladığını düşünüyorum. Ama kısa zamanda bu açığı kapatabilirim demek sizleri zayıf olarak nitelendirilmez. Bu konuda farkındalığınızın olduğunu ve değerlendirilebilir, e, kriterler olduğunu aslında sunabilir.
Dolayısıyla doğru bilgi vermek, e, mülakatlarda ve toplantılarda en önemli konulardan bir tanesidir. Dolayısıyla şöyle söyleyebiliriz. Kısa vadede ben şu, bir önceki örnekten yola çıkarak gittiğimizde, e, örneğin ben İngilizce bilmiyorum ya da İngilizceyi uzun zamandır kullanmadım. Fakat iş görüşmesinde akıcı olarak İngilizce kullandığımı beyan ettim ve işe alındım. Kısa vadede size bu başarı kazandırsa da uzun vadede kullanmanız gereken bir yetenekse bu, ki böyle olduğu için madde olarak konulmuş olabilir, sizi uzun vadede, e, doğru bilgi vermekten kaçındığınız için riskli duruma düşürecektir ve başarınızı etkileyecek büyük unsurlardan bir tanesi olacaktır. Bu sadece dil özelinde söylediğimiz bir şey değil. E, pozisyonun beklentileriyle ilgili sizin yete-, e, yetkinliğinizin olmaması veya bu konuda açık uçlu cevaplar vermeniz sizler için faydalı olmayacaktır. En önemli konulardan bir tanesi de sohbet esnasında işe alım uzmanlarının ya da insan kaynakları, e, e, sorumlularının sorduğu, e, daha önce neden işten ayrıldınız ya da, e, bu sektörden neden ayrıldınız gibi sorulara, e, olumsuz ve eleştirel olarak cevap vermek. Bu anlamda, e, kaçınmanız gereken, e, konulardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle eski iş yerleriniz hakkında olumsuz eleştirilerden kaçınmanızı öneririz. Ee, ve yine aynı şekilde bu eski iş yerlerinizden de referanslarınızın muhakkak ki hazırda olması ve sizlere iyi referans verebileceğini düşündüğünüz kişilerle kontak halinde kalmanızı öneririz. Ee, son olarak da aslında, e, sonuç itibariyle iş görüşmelerinde soru cevap, karşıdaki, e, uzmanın sizden beklentileri, sizin, e, oradaki pozisyondan beklentileriniz gibi konuları içerdiği için karşılıklı olarak konuşulmuştur ve burada, e, yetkinliklerinizin, isteğinizin belirlenmesi, e, karşılıklı olarak o diyalogda netleşmiştir. E, önemli olan kısımlardan bir tanesi de aslında firmadan, e, gelecek olan o en önemli sorulardan bir tanesini beklemek olacaktır. Dolayısıyla sizler ya da hani hepimizin karşılaştığı bir konu olduğu için hepimiz için diyorum bizler, e, yaşamak için belirlediğiniz ya da kariyerinizin karşılığını gördüğünüz o bedeli aslında görüşme öncesi kafanızda bir skala olarak belirlemekte fayda görürüz. Fakat bu ince çizgi, e, ne ön görüşmede, telefon görüşmelerinde ne de iş mülakatlarında, iş başvuru süreçlerinde firmadan önce firmaya sorulmaması gereken konulardan bir tanesidir. Dolayısıyla bu görüşmenin sonunda muhakkak ki firma sizlere bir teklif veriyor oluyor. Dolayısıyla burada ücret beklentimizin skalasını kendilerine soru sorulduktan sonra belirtmekte fayda görüyoruz. İlyas Bey, öz-, e, özetle, e, iş görüşmesine dikkat edilmesi gereken noktaları belirttik. E, bana sormak istediğiniz farklı bir konu var mıydı?
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için. Ee, aslında tüm süreci baştan sona açıklamış oldunuz. Burada aslında biz dinleyicilerimize ve izleyicilerimize soru hakkını bırakalım. Ee, bizlere soruları varsa mutlaka kanalımızdaki videonun altındaki yorumlar kısmını paylaşabilirler. Ee, eğer beğendilerse videomuzu mutlaka beğenme butonuna basmayı unutmasınlar. Bildirim alanına çan kısmını basmaya da unutmayalım arkadaşlar. Bunlar e, bizim daha çok yapacak olduğumuz video içeriklerimiz. Hem dijital marketing tarafından hem de iş alım tarafından diğer videolarımıza, tüm kanallarımıza ve tüm hizmetlerimizle ilgili çekmiş olduğumuz videoları unutmamanız ve takip etmenizi kolaylaştırmak adına çan butonuna basarsanız seviniriz. Bizleri beğenmeyi unutmayın diyelim o zaman. E, yorumlarınızı bekliyoruz. Sevda Hanım yorumlara cevaplayacaktır mutlaka. Ee, Sevda Hanım ağzınıza sağlık. Çok güzel bir açıklama oldu. Emeğinize sağlık. E, bence iş başvurusu yapacak olan ve aday mülakatına katılacak olan bütün arkadaşlarımızın ve bütün bireylerin e, bu bilgiler doğrultusunda daha rahat bir şekilde motivasyonlarını ve morallerini toplayacaklarını düşünüyorum. E, değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Sizden aktaracak oldukları bir konu varsa sözü tekrardan sizlere bırakayım. Akabinde de kanalı kapatabiliriz. Buyurun efendim.
Evet, çok teşekkür ederim İlyas Bey. Evet, dediğiniz gibi sorularımız varsa muhakkak bizlere ulaşabilirsiniz. E, web sitemizde ziyaret edebilirsiniz. Bu anlamda ciddi, e, özellikle kaynaklarımız da mevcut. E, özetlemek gerekirse aslında şirketimizi araştırmak, e, sayısal veri elde etmek, e, ve bu pozisyonla ilgili uyumunuzu, e, netleştirerek iş görüşmesinde, e, zamanlama, fiziksel zamanlama, işte mental olarak zamanlama, e, ve şeffaflık esaslarını, iletişim esaslarını değerlendirdiğiniz sürece iş görüşmesi, e, farklı bir görüşme ya da farklı bir toplantı gibi düşünmemek gerekir. Kendinizi hazır hissettiğiniz, e, uygun hissettiğiniz pozisyonlarda, e, firma yetkilileriyle birlikte bu pozisyona uyup uymadığınızı karşılıklı olarak değerlendirdiğiniz görüşmeler olacak. Ve takım ya-, çalışmasına yatkın bir karakteriniz varsa, e, firma yetkililerine bunları da muhakkak belirtelim. Söylenmesi gerekenler var özellikle iş görüşmesinde. E, hem, e, bu görüşmeye çağrıldığımız, benim aynen şu an bu videoda olduğu gibi ke-, e, bu görüşmeye çağrıldığımız ya da bu konuda konuştuğumuz için mutluluk duyduğunuzu, şanslı hissettiğinizi ve bu konuda daha çok şeyler öğrenmek istediğinizi belirttiğiniz sürece başarı kaçınılmaz. Eğer uygun di-, olmadığınız bir pozisyon ise zaten bu karşılıklı olarak da sizin için güzel bir gelişme olacaktır. Ben de çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için de ayrıca, e, farklı videolarda tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Çok teşekkürler. Ee, bizleri dinlediğiniz için bütün seyirci arkadaşlarımıza, bütün seyirci, videomuzu izleyen bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan Albert Solino Soruyor programı takip etmeyi unutmayın. Yeni bir programımıza da yine buradan bir duyurusunu yapalım. Bir sorum var programımıza da yakın zamanda yine YouTube kanalımıza devam edeceğiz. O programı da takip etmeyi unutmanızı istemem. Çünkü çok güzel sorular ve çok güzel bilgiler olacaktır. Ee, kanalımızı ka- takip etmeyi unutmayalım. Beğeni ve çana basmayı unutmayalım. Ne kadar çok çan ve beğeniye basarsanız yeni bilgilerle o kadar daha çok karşınızda olacağız. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Hoşça kalın.